Öküz, ben de bilsem sana sormam. What demek ne demek?
İşte ne demek?
Kızım. Bilmiyorum. What ne demek?
İşte what ne demek?
Ben sana soruyorum.
İşte tamam, ben de cevabını veriyorum, ne demek?
Kızım, what ne demek?
What işte ne demek?
Buldu demek.
What demek ne demek?
İşte senin söylediğin laf ne demek?
Kızım, what demek ne demek?
İşte ne demek?
Ben sustum, ben konuşmayacağım.
Ya bak, what demek ne demek?
Yan çevirsene.
Kızım, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yan çevirsene.
Biliyorum ne demek?
Ben bilmiyorum. Bana söyle ne olduğunu.
Emo yan çevirsene şöyle bir.
Ya söylüyorum ne demek?
Gerizekalı adam akıllı görünsün.
Kızım bilmiyorum.
Demek işte ne demek?
Ne olsun?
<laughs> Demek işte ne demek.
Kızım ben bilmiyorum. Sinirleniyorum artık. Ben sana bir dakika susar mısın?
What demek yani?
Ben sana soruyorum.
Durdurayım.
What demek ne demek?
İşte ne demek?
Kızım ben sana soruyorum.
İşte tamam, ben de cevabını veririm, ne demek?
Kızım bilsem sana sormam. Geri zekalı mısın sen?
İşte tamam, what demek ne demek?
Öldüm.
What demek işte ne demek? A- anlamı ne demek?
Anlamını bilsem sana sormam. Eşek sıpası. What demek ne demek bilmiyorum. What nedir?
What demek ne demek?
Kızım bilmiyorum.
What demek ne demek?
Bilmiyorum.
Ya what demek ne demek?
Biraz da öyle yapsam baban yapar.
Kalk döveceğim seni.
Tamam da what demek işte cevabı ne demek?
Kızım what demek ne demek? Cevabı ne demek? Bilmiyorum cevabını. Güzel kızım benim.
Cevabı ne demek işte?
Kızım bilmiyorum.
İşte bilmiyorsun, tamam, cevabını ben sana söyleyeyim, ne demek?
Bilsem sana söylerim zaten.
What'ın İngilizcesi, İngilizcesi yine var ama Türkçesi ne demek?
What'ın İngilizcesi what demek? Türkçesi ne demek?
Evet.
Ben bak İngilizcesi what'ın what demektir.
Evet.
Türkçesi nedir?
Türkçesi ne demek?
Kızım bilmiyorum ne demek? Sana soru soruyorum. Bak beni bir dinle. What nedir?
What ne demek? Cevabı ne demek?
Kızım bilmiyorum cevabını. Bilsem sana soracağım.
Hayır, cevabını ben sana söylüyorum. Diyorum ki what demek ne demek?
Ben de sana diyorum ki what demek ne demek bilmiyorum demek. Bilmiyorum.
What demek yani ne demek? Cevabı ne demek?
İşlem yeter.
What demek ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
What demek ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
Biliyor musun cevabı ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
Tamam da cevabı ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum, annene sor.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Cevabı ne demek?
Bilmiyorum, annene sor.
Ya cevabını söylüyorum ben sana ne demek?
Kızım bilmiyorum yavrum, annene sor.
Ya cevabı işte ne demek ne demek?
Kızım bilmiyorum, annene sor. Güzel kızım benim, bilmiyorum.
Cevabı işte ne demek?
Neyin cevabı ne demek?
What'ın cevabı ne demek?
Bilmiyorum.
Ya ben, sen bana soru sordun. Ben onun cevabını veriyorum. Diyorum ki what demek ne demek?
E ben de diyorum ki bilmiyorum.
Ya what demek yani ne demek ne demek?
E ben bilmiyorum, bilmiyorum. Kızım bilmiyorum. Akıllı kızım bilmiyorum. Bilsem sana diyeceğim.
What demek yani böyle ne demek?
Bak kızım, bak. What is your name? İngilizce'de nedir?
What's your name? İngilizce'de benim adım.
Hayır, benim adım değil. What's your name? Adın ne?
Ha işte tamam.
A bak what, mesela ben sana sorsam, kızım what's your name ne demek? Sen de bana diyeceksin ki what's your name? Adın ne demek?
Evet.
Peki what ne demek?
What demek yani ne demek?
Kızım bak bilmiyorum. Bak what is your name'i biliyorum, what'ı bilmiyorum.
İşte tamam what'ı bilmiyorsun ama ben sen bana soru sordun, ben onun cevabını veriyorum. Diyorum ki what'ın cevabı ne demek?
Ya Rabbi yakala.
Baba bitti.
What'ın cevabı ne demek?
Bilmiyorum.
Baba durdurak.
Ya
He yeter.
what'ın cevabı ne demek yani?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya what'ın cevabı ne demek işte?
Kızım bilmiyorum, annene sor.
Ya cevabı ne demek?
Bilmeyen.
Ya cevabı demek ne demek işte?
Yavrucuğum, güzel kızım bilmiyorum.
İşte tamam, what'ın cevabı ne demek?
Kızım bilsem söyleyeceğim. Annene sor, annem bilecek mi? Annesi what nedir?
Annesi bilmiyor.
What? What demek ne demek işte?
Kızım bilmiyorum.
What demek ne demek?
Kızım, güzel kızım bilmiyorum.
Ya what demek ne demek işte?
E bilsem söyleyeceğim sana yavrum, bilmiyorum.
What'ın cevabı işte ne demek?
Gülüm, güzel kızım bilmiyorum.
Ya what'ın cevabı işte ne demek?
Sen zeka özürlü müsün kızım?
Hayır işte ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
What'ın cevabı ne demek?
Ya Rabbi ya, kızım sen zeka özürlü müsün? Bilmiyorum.
Hayır, cevabı ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Cevabı, cevabı ne demek işte?
Bilmiyorum işte. Bilsem diyeceğim.
Tamam babam buldu iyice. İyice tamam babam buldu.
Ya demek ne demek işte?
Demek ne demek işte. Bilmiyorum gülüm, ben bilmiyorum.
Ya demek işte cevabını söylüyorum, ne demek?
Ney ne demek?
What?
Ne demek?
Ne demek işte?
Bilmiyorum işte. Sen biliyor musun ne demek?
Ya evet, ne demek?
Ne demek? Öküz, ben de bilsem sana sormam. What demek ne demek?
İşte ne demek?
Kızım. Bilmiyorum. What ne demek?
İşte what ne demek?
Ben sana soruyorum.
İşte tamam, ben de cevabını veriyorum, ne demek?
Kızım, what ne demek?
What işte ne demek?
Buldu demek.
What demek ne demek?
İşte senin söylediğin laf ne demek?
Kızım, what demek ne demek?
İşte ne demek?
Ben sustum, ben konuşmayacağım.
Ya bak, what demek ne demek?
Yan çevirsene.
Kızım, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yan çevirsene.
Biliyorum ne demek?
Ben bilmiyorum. Bana söyle ne olduğunu.
Emo yan çevirsene şöyle yan.
Ya söylüyorum ne demek?
Gerizekalı adam akıllı görünsün.
Kızım bilmiyorum.
Demek işte ne demek?
Ama
<laughs> Demek işte ne demek.
Kızım ben bilmiyorum. Sinirleniyorum artık. Ben sana bir dakika susar mısın?
What demek yani?
Ben sana sorayım.
Durdurayım.
What demek ne demek?
İşte ne demek?
Kızım ben sana soruyorum.
İşte tamam, ben de cevabını veririm, ne demek?
Kızım bilsem sana sormam. Geri zekalı mısın sen?
İşte tamam, what demek ne demek?
Öldüm.
What demek işte ne demek? A- anlamı ne demek?
Anlamını bilsem sana sormam. Eşek sıpası. What demek ne demek bilmiyorum. What nedir?
What demek ne demek?
Kızım bilmiyorum.
What demek ne demek?
Bilmiyorum.
Ya what demek ne demek?
İyice biraz öyle yapsam babam yapar.
Kalk döveceğim seni.
Tamam da what demek işte cevabı ne demek?
Kızım what demek ne demek? Cevabı ne demek? Bilmiyorum cevabını. Güzel kızım benim.
Cevabı ne demek işte?
Kızım bilmiyorum.
İşte bilmiyorsun, tamam, cevabını ben sana söyleyeyim, ne demek?
Bilsem sana söylerim zaten.
What'ın İngilizcesi, İngilizcesi yine var ama Türkçesi ne demek?
Hı hı. What'ın İngilizcesi what demek, Türkçesi ne demek?
Evet.
Ben bak İngilizcesi what'ın what demektir.
Evet.
Türkçesi nedir?
Türkçesi ne demek?
Kızım bilmiyorum ne demek? Sana soru soruyorum. Bak beni bir dinle. What nedir?
What ne demek? Cevabı ne demek?
Kızım bilmiyorum cevabını. Bilsem sana soracağım.
Hayır, cevabını ben sana söylüyorum. Diyorum ki what demek ne demek?
Ben de sana diyorum ki what demek ne demek? Bilmiyorum demek. Bilmiyorum.
What demek yani ne demek? Cevabı ne demek?
İşlem yeter.
What demek ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
What demek ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
Biliyor musun cevabı ne demek?
Annene sor, ben bilmiyorum.
Tamam da cevabı ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum, annene sor.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Cevabı ne demek?
Bilmiyorum, annene sor.
Ya cevabını söylüyorum ben sana ne demek?
Kızım bilmiyorum yavrum, annene sor.
Ya cevabı işte ne demek ne demek?
Kızım bilmiyorum, annene sor. Güzel kızım benim, bilmiyorum.
Cevabı işte ne demek?
Neyin cevabı ne demek?
What'ın cevabı ne demek?
Bilmiyorum.
Ya ben sen bana soru sordun. Ben onun cevabını veriyorum. Diyorum ki what demek ne demek?
E ben de diyorum ki bilmiyorum.
Ya what demek yani ne demek? Ne demek?
E ben bilmiyorum, bilmiyorum. Kızım bilmiyorum. Akıllı kızım bilmiyorum. Bilsem sana diyeceğim.
What demek yani böyle ne demek?
Bak kızım, bak. What's your name? İngilizce'de nedir?
What's your name? İngilizce'de benim adım.
Hayır, benim adım değil. What's your name? Adın ne?
Ha işte tamam.
A bak what, mesela ben sana sorsam, kızım what's your name ne demek? Sen de bana diyeceksin ki what's your name? Adın ne demek?
Evet.
Peki what ne demek?
What demek yani ne demek?
Kızım bak bilmiyorum. Bak what is your name'i biliyorum, what'ı bilmiyorum.
İşte tamam what'ı bilmiyorsun ama ben sen bana soru sordun, ben onun cevabını veriyorum. Diyorum ki what'ın cevabı ne demek?
Ya Rabbi yakalayın.
Baba bitti.
What'ın cevabı ne demek?
Bilmiyorum.
Baba durdurak.
Ya
He yeter.
what'ın cevabı ne demek yani?
İki saat ne demek?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.